Evet arkadaşlar, kule maceralarının finalindeyiz. Epic Ege, Emircan yüz yedi ve V T H D var. Kalanlarından oldu diyeceksiniz. Hepsi pes ettiler. Neden? Çünkü dayanamadılar. Noobuz dediler. Hem gelin şimdi bu noobların hiçbirinin anlayamayacağı, beyin zekalarının yetmeyeceği bir yere bir chest koydum arkadaşlar. Evet, Ali peşimdedir umarım. Ee, evet arkadaşlar, şuraya tam şunun içine, içinde iki diamond bulunan bir chest.
Peşindeyim. Gösterdim.
Beyin, beyinleri yetmez herhalde, ben öyle düşünüyorum. Şöyle alçaktan gideyim de benim ne, nereye gittiğimi görmesinler. Beyinleri yetmez. Ee, şimdi Ege ile röportaj yapacağız. Finale kaldığı için ne düşünüyor? Ödül olarak ne istiyor? Evet Epic Ege, sendeyiz.
Merhaba.
Mikaç. Evet Ege, finale kaldığın için mutlu musun?
Hoş.
Neler düşünüyorsun?
Tabii ki de mutluyum. Öyle.
Ödül ne istiyorsun?
Premium. Zaten var ama gene de bir tane daha alırım.
Tamam.
Cape de var. Zenginiz zaten.
Tamam. Lütfen mik kapa. İnşallah kaybedersin. Evet. Emircan yüz yedi. Sendeyiz.
Öyle. Ha.
Nasılsın? Mutlu musun? Finale kaldığın için kazanırsan ne istiyorsun?
Tabii ki de mutluyum. Ee, e, yani çok sevinçliyim ve de finale kaldım. Yani baya baya sevinçliyim. Premium'u düşünüyorum. Arkadaşıma vereceğim çünkü. Ee, bence alır.
Hem kazanırsan ikinci sezona katılma hakkı kazanacaksın.
Hı hı.
İkinci sezon böyle olmayacak. İkinci sezon onar kişilik yarışmacılar olacak ve map değişecek. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Evet. Ee, ama e, Teo yani güzel düşünüyorum. Bu arada e, son sözüm Ege'ye ve e, Teo'ya çok başarılar. Bu kadar yani.
Bence de ihtiyaçları olacak.
Evet.
Evet Teo, sendeyiz. Ne hissediyorsun finale kaldığın için?
Hiçbir şey.
<laughs> Ödül ne istiyorsun?
Opti.
Tamam. Anlıyorum seni yavrum. Gel seveyim onu.
Muhtemelen kaybedeceğim.
Bir dakika bir dakika bir şey diyeceğim. İlk başta şey diyordu. Benden premium isteyenler çok, onlara premium vereceğim.
Evet.
Evet.
Finale.
Abi. Optifine Cape istiyorum.
Evet Ali, sen mic kapat. Evet. Ee, Teo, inşallah sen kazanırsın. En noob'ları sensin. Senin kazanmanı diliyorum.
Thank you very much. I am so bad at P V P, you know.
Tamam, kapatın mikrofonlarınızı. üç, iki, bir, koş!
Evet, Epic Ege'den muhteşem bir çıkış. Epic Ege, Epic Ege chest açtı. Chest açtı. Boş yola. Hep birlikte depara başladılar. Epic Ege gitti en boktan yere. Es Bakalım ne yapacak? Bu rotadan hiçbir şey çıkmayacak mı? yüzde doksan çıkmayacak. Belki de çıkar. Ege toprak altındaki chestleri onlar için ben açacağım arkadaşlar.
Yalnız altı aynen Ege kıramadı çünkü daha demin.
Evet. Zaten pek bir şey yoktu.
Gördüm de.
Leather vardı içinde.
Ben
Evet, Epic Ege yemek buldu. Açız açız diye geç gezmeyecek Epic Ege. Hmm. Evet Ali, sırayla herkesi çekiyorsundur umarım.
Şu anda iki kişi beraber oldukları için Emircan'la Epic Ege'yi çekiyorum.
Oo, Epic Ege.
Oo!
Epic Ege taş kılıç çıkartmış ve Epic Ege'yi
<laughs>
yandı.
kovalıyor Emircan. Ali sen diğerlerini çek şimdi. Bana gel.
Abi yalnız kapışmayı çekmem lazım.
Evet. Sen mic kapat, mic kapat. Evet. Epic Ege kovalanıyor. Epic Ege'nin başına neler gelecek? Taş kılıçlı adam var arkasında. Evet. Epic Ege, Epic Ege. Taş kılıçlı adama ne yapacak? Full Iron sete yakın olan Emircan acaba ne yapacak?
Ege goş.
Uuu, Ege'ye vurdular. Evet, Epic Ege ölecek mi? Ee,
Ege.
Emircan ben o pardon, ooo, Epic Ege en baştan elendi. Evet arkadaşlar, Epic Ege elendi.
Ege şahsiyetini.
Arkadaşlar Deathmatch'e son altmış saniye.
Yalnız üç kapat kapat.
Sikerim lan böyle işi. Bu ne lan? Amına koyayım ha.
E, yalnız Epic Ege sinirlenme, daha iki maçımız var.
Aa,
İki maç sonra kazanan belirlenecek.
aynen. Her şey var Emircan.
Evet, şimdi e, T. T. T.
Teoman burada. Deathmatch'e son on beş saniye.
Oy, Emircan'ı banladım.
Niye?
Yanlışlıkla oldu.
Niye banlıyor?
Mal ya.
V O T O, V O H D, V O Teo.
Ee, evet.
Ege mik kapat. M Teo.
İlk olarak bir şey diyeceğim.
Ne? Ne?
Ben Emir, Emircan'ı göremiyorum.
M, Epic Ege git. M, Emircan'ı göremiyor musun?
Evet, bir, bir dakika yanına yaklaşmam lazım. Gördüm. Tamam, gördüm.
Tamam. M, V O Teo.
Hı. Hı.
Ne düşünüyorsun? Kazanacak.
Gebereceğim.
Yalnız rakibinden çok üstünsün.
Tamam da ben her şekilde öldürürüm. Bu Emircan abici.
Epic Ege'yi banlayacağım. Epic Ege o T N T'leri bırak. Ben, ben...
Onu Rıza yapıyor yalnız. Onu Rıza yapıyor.
Evet. Ee, umarım kazanırsın.
Onu Rıza yapıyor, tamam.
Evet, umarım kazanırsın. Evet, Emircan sendeyiz. Epic Ege'yi katlederek büyük bir başarı kazandın.
Merhaba.
Ne düşünüyorsun?
Ee, yani mutluyum. Kazanabilirim ama tabii benden daha üstün demir kılıç ve de bir tane diamond'ım olsa diamond kılıç yapacaktım. Ayakkabım yok. Pantolonum yok. Abi yardım et yani.
Evet, anlıyorum. Fatih Aska ise. Evet.
Evet, çok güzel.
Başlıyoruz. üç, iki, bir, fight! V O H D. Adam G P yedi. Oo, V O H D öldü. V O H D kaçıyor. Bakalım sonuçlar ne olacak? Adam o kadar epik açmış, bir G P çıkartamamış. Evet, acaba sonuç ne olacak? Merakla izliyoruz. Çok merak içindeyiz. Ne olacak? Emircan yüz yedi mi? V O H D mi? Emircan yüz yedi mi? V O H D mi? Emircan yüz yedi mi? Evet. Hadi. Sonuç ne olacak? Sonuç ne olacak arkadaşlar? Evet. Evet, V O H D. V O H D çok damage yiyor. Ben böyle noob'unu görmedim. Çok noob gördüm ama böylesini görmedim. Oy! Evet.
Oo.
Emircan sendeyiz. Emircan
Efendim.
kazandın. Ne oldu? Ne düşünüyorsun?
Ee,
X, bir round daha alabilecek misin?
e, inşallah alırım. Yani inşallah alırım diye düşünüyorum. Şu an bir sıfır öndeyim değil mi?
Evet.
Ee, ama yani güzel geçti. Başı e, tebrik ederim yani Ege'ye ve de Teo'ya.
Kesebilirsin arkadaşlar.
Çok tebrik ederim.
Evet. Evet.
Tabii Ege'ye ben fokuslanmasam belki kesebilirdi.
İkinci roundda görüşmek üzere arkadaşlar. Emircan, winner'sın. Nasıl hissediyorsun? Yemek vermeyeceğiz. Bu map'in de zorluğu bu. Chestlerin yarısı boş arkadaşlar.
Ama karnım aç.
Bakalım chestleri bilebilecekler mi? Emircan nasıl hissediyorsun?
Emircan.
Vallahi iyi hissediyorum yani. Yendim daha demin.
Anladık. Bunu da kazanacağım. Tamam.
Aynen, tamam hadi.
Epic Ege sendeyiz.
Az önce şans eseri arkadaş Brian olmuş ve beni kesmiş.
Evet.
Alınma.
Yine kesilirsen eleneceksin.
Biliyorum. O yüzden bana şans dile.
İnşallah kaybetmezsin.
Evet. Adamım nasılsın?
İyiyim abi.
İnşallah kazanırsın. Sen...
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim şimdi. Ee, daha demin dünyanın en iyi noobluğunu yaptım abi. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Çok noob olabilirim P V P'de. Hiç şey yapmayın. Çünkü ben dünyadaki en iyi trollerım, tamam mı? Tamam mı? Nokta S nokta S. Ne yazıyor bu? Kazan. Kazan.
Kazan dibi.
Tava.
Evet.
Tava.
Evet. İnşallah kazanırsın. Bu da uğur getirsin sana. Evet. üç, iki, bir, başla. Epic Ege hızlı bir çıkış yaptı. İlk chest'ini açtı. Epic Ege bir chest açtı. Epic Ege iki chest açtı. Epic Ege üç chest açtı. üçte üç. Bakalım Epic Ege hiç doldurmadığımız bir yere mi gidiyor, doldurduğumuz bir yere mi gidiyor? Hiçbir fikrim yok. O chest'ten bir şey çıktı mı Epic Ege? Mikrofonunu açıp bize söyler misin lütfen? Evet arkadaşlar, Epic Ege burada. Adamıma gidiyorum. Hmm. Evet, adamım burada. Adamın chest'ini açtı. E arkadaşlar doldurduk mu diye baktım. Sadece içine bir şey koymadım. Doldurmuş muyuz bilmiyorum. Dediğim gibi bazı chest'ler boş çıkacak. Evet, Ege yanlış bir rotaya gitti. Her şey boş çıkıyor. Size tek bir tüyo vereceğim. Büyük tekne. En büyük tekne, içi eşya dolu. En tepedeki sandıkta ise kocaman. Evet arkadaşlar, büyük tekneye hiçbiri gelmedi. Bunu akıl etmediler. En üstteki sandıkta iki diamond, iki altın elma, bir olta, bir yay, sekiz ok ve yarım şey onları bekliyor.
Abi öldüm. <laughs> Ben düşerek öldüm.
Kim öldü? Evet arkadaşlar, güveniyordum. Ali şunun itemlarını alırsın yerden. Epic Ege'ye bakalım.
Ben game, game mode üçe geçiyorum.
Mikrofonunu kapatır mısın?
Ok kardeş.
Evet, Epic Ege büyük tekneye gidecek mi? Büyük teknede çok item var. Bunu hala anlamadı Epic Ege. İki diamond bile var. Evet, Epic Ege büyük tekneye gidecek mi? İlla tam tersi tarafa gidiyor. Büyük tekneye gitmemekte Epic Ege kararlı mı acaba?
Şimdi öbür arkadaşımıza bakalım. Geçen seferin winner'ı Emircan yüz yedi. Oo, Emircan nasıl kasılmış? Bu açımlar başka kimde var acaba? Adam yine yenecek.
Acaba adam yine yenecek.
Adam üç Golden Apple bulmuş. Evet arkadaşlar, finaldeyiz. Kazanan Emircan. Evet Emircan, nasıl hissediyorsun kazandın yarışmamızı?
Ee, iyi hissediyorum. Ve de zaten kazanacağımı da söylemiştim ilk başta.
Evet Emircan, kazanacak mısın?
Hı.
Nasıl düşünüyorsun?
Kazanacak.
Teknik kaza oldu.
Kazandım zaten yani.
Evet, ne olacak? Mutlu musun?
Yani mutluyum. İkinci sezona da belki gelebilirim.
İkinci sezona gelecek misin?
Evet, gelirim tabii ki de. Ee, tabii Theo da ilk yani iyi şey yaptı. Ama çok noob davrandı.
Nasıl, ne düşünüyorsun peki? Ne yapacaksın?
Bu zombi kardeşe de selamlar.
Ne istiyorsun?
Ee, ne istiyorum? Belki premium olabilir çünkü e, arkadaşıma verebilirim. Ama ikinci sezonda kazanırsam yani cape alırsam zombi ölüyor. Ee, cape alırsam Theo'ya vereceğim.
Hayır. Hmm, evet. Tamam.
Ve de çok mutluyum.
Evet.
Başarılar. Başarılar diyorum. Zaten bitti yarışma. Alışmışım. Sen de kanka.
<laughs>
Evet. Videoyu durdur. Evet, V O H D sendeyiz.
Evet, bendesiniz.
Evet, Ege normalde arka-, Ege em, ikinci olacaktı. Atarlanıp çıktı. Yerine zombi ikinci oldu.
Hayır, ben ikinciyim.
Yerine V O H D ikinci oldu.
Ben ikinciyim. Gördüğünüz gibi bak burada gold var. Ben üçüncü değilim, ikinciyim. O zombi bir kere üçüncü.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Nokta S nokta S.
O yüzden V O H D ikinci.
Lo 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 video trolleri. Lo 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 lo.
Evet, o yüzden ikinci oldu. Evet, şimdi e, arkadaşlar bir sürprizim var size.
Ne var?
Hayır. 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 Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Aa, çalışmadı. Za za za.
Hayır.
Aa!
Hayır. Osmanlı tavşanına böyle davranmayın.
Öldü.
Evet. Öldü. Evet arkadaşlar.
Aa, atarlandım.
Yanınıza çekin. Yanınıza çekin.
Aa, ergenim ben.
Öldü.
Aa!
Evet arkadaşlar.
Cici cici cici.
Bir serinin daha sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.
Ananı.